Şimdi sana seni anlatmaya çalışacağım ama becerebilir miyim bilmiyorum. Şimdi sana hayatımda tek mutluluğu bulduğum, tek aşık olduğum kadını anlatacağım anne. Daha çok küçük yaramaz bir çocuktum. Korudun, kolladın, kolun kanadın ben oldum. O ak sütünle kocaman bir adam oldum. Konuşmayı sen öğrettin, yürümeyi sen öğrettin. Ellerimden tutup hayata tutunmayı sen öğrettin. Benim canım yandı, sen ağladın, ben ağladım, senin canın yandı. Ben korktum, sen ellerimden tuttun. Ben buradayım, korkma, korkma oğlum dedin. Cesaretlendirdin beni. Ben şimdi biraz daha büyüdüm. Bana, bana doğruyu yanlışı öğrettin. Kızdın, bağırdın ama kötü olmamı hiçbir zaman istemedin. Çünkü sen, sen benim tek varlığımsın. Beni karşılıksız seven tek insansın sen. Sen benim annemsin. Biliyorum, istemeden kızdım, üzdüm, kırdım. Ama hatalarımı biliyorum. Ben, ben senden çok çok özür diliyorum anne. Geçmişte yaptıklarım için af diliyorum. Af diliyorum anne. Çünkü, çünkü sen kimsenin olmadığında yanımda olan, uyumadığımda uyumayan, ağladığımda susturan, korktuğumda cesaretlendiren, hüzünlendiğimde güldüren, güldüğümde gülen, bana yaşama sevinci veren, hayata tutunmayı öğreten, beni karşılıksız seven tek insansın sen anne. O kadar, o kadar çok şey anlatmak istiyorum ki ama kelimeler yetmiyor, anlatamıyorum sevgimi anne. Ben, ben seni çok seviyorum anne. Bilirim ne kadar diye sormazsın ama ne kadar mı? Hani, hani küçükken kollarımı açıp işte bu kadar dediğim kadar anne. O kadar çok seviyorum seni anne. İyi ki varsın, iyi ki annemsin, iyi ki benimlesin. Seni, seni çok seviyorum anne.